Eski Agustin de Iturbide sarayındayız ve burada karşımıza taç giymiş bir rahibe portresi çıkıyor. Bu portre gerçek boyutlarına uygun tam boy şekilde yapılmış ve portredeki özenle giyinmiş bu genç kadın direkt gözümüze çarpıyor. Bu rahibenin adı Maria de Guadalupe, yani Guadalupe'li Maria ve Puebla şehrindeki bir Conception tarikatına mensup. E, İspanyolca'da Concepcion e, tarikatı deniyordur muhtemelen ama biz bu videoda İngilizce kısaltmasıyla kullanacağız. Öyle devam edeceğim. Conception inancına göre Hazreti Meryem lekesiz ya da günahsız bir şekilde Hazreti İsa'ya gebe kalmıştı. Yani asli günahtan ariydi. Bu Conception tarikatı yeni İspanya'da kadınlar için kurulmuş en eski tarikat olup en zengin ve en seçkin ve en saf kan İspanyol kadınlar için ayrılmıştı. Rahibe dediğimiz zaman aklımıza yoksulluk yemini eden, hayatı çok basit yaşayan kadınlar geliyor. Bu yüzden bu tablodaki rahibenin üzerinde gördüğümüz tüm bu servet ve lüksten vazgeçtiğini düşünüyoruz. Daha doğrusu vazgeçeceğini. Çünkü görmüş olduğumuz bu tablo rahibenin yemin ettiği günü temsil ediyor. Ancak rahibe manastıra girdiği zaman içinde bulunduğu hayat kesinlikle yoksulluk derecesinde değildi. Yoksulluk yeminini çok katı bir şekilde yorumlayan birçok kadın tarikatı olmasına rağmen Conception tarikatı bu tarikatlardan biri değildi. Mesela rahibeler tıpkı normal evlilikte olduğu gibi çeyizleriyle geliyordu. Ve hatta bu tabloda resmedilen rahibe de onların anlayışına göre Hazreti İsa ile evleniyordu. Conception tarikatı çok büyük kütüphanelere, müzik aletlerine sahip olabiliyordu ve bunun portreye yansıdığını da görebiliyoruz. Rahibenin sadakat yemini ettiği gün ortak kutlama günüydü. Bu onun hayatında büyük bir olaydı. Ve bu portrede yeminini edip ailesinden ayrıldıktan sonra onu hatırlaması için ailesine verilmek üzere yapılmış. Rahibeler manastıra girdiği zaman normalde servetleri olsa bile dünyadan uzak bir şekilde yaşamaya başlarlardı. Yani dış dünya için onlar artık birer ölüydü. Bu sadece onun için değil, ailesi için de büyük bir meseleydi. Tıpkı mezuniyet gününde fotoğraf çekilen bir öğrenci gibi. Oldukça gururlu görünüyor ve ailesinin de bu portreye bakınca gurur duyduğunu söyleyebiliriz. Burada rahibe çiçeklerden ve bu küçük metal veya bal mumu meleklerden yapılmış harika tacı giyiyor. Sol elinde bir çocuk İsa heykelini tutuyor ve sağ elinde ise daha fazla çiçekle süslenmiş bu muazzam mumu görüyoruz. Bu tabloda rahibe adaşı olan Meryem Ana ile ilişkilendirilmiş. Kucağında çocuk İsa'yı tutan Meryem tablolarını ya da Meryem Ana'nın göğe yükselip taç giymesi ile ilgili tabloları düşünün. Böylece rahibenin hem Hazreti İsa'nın gelini olduğu fikri hem de Meryem Ana ile ilişkilendirilmesi söz konusu.
Conception tarikatının mensupları gerçekten Meryem Ana ile kurulan bu bağlantıyı net bir şekilde göstermişlerdir. Tıpkı Meryem Ana gibi Guadalupe'li Mariana'nın da mavi pelerin giydiğini görüyoruz. Hemen çenesinin altındaki pelerinini tutan noktaya bakarsak gerçekten mükemmel bir dairesel öğe görüyoruz. Bu bir rahibe nişanı, aynı zamanda bir mücevher. Bu nişanlar çoğu durumda merkezinde bakır üzerine çizilmiş bir resim olan ve kaplumbağa kabuğu biçiminde olan nişanlardı. Burada ise günahsız gebeliğin bakiresini görüyoruz. Yani az önce bahsettiğimiz Conception tarikatının inandığı Immaculate Conception fikrini. Bunu açık bir şekilde söyleyebiliyoruz çünkü burada Meryem Ana'nın başını çevreleyen yıldızlar ve ayaklarındaki ay gibi çeşitli ikonografiler ya da sembolizm mevcut ve Immaculate Conception ya da Conception fikri de başta da belirttiğimiz gibi Meryem Ana'nın günahsız olarak gebe kalma düşüncesini ifade ediyor. Bu rahibe nişanında görünen bu imgede Meryem'in rahibe ile aynı mavi pelerini giydiğini fark edebilirsiniz. Rahibenin kıyafetinin en muhteşem kısmı elbisenin önündeki uzun pilesi. Sadece ütülemesi bile uzun zaman alacak cinsten. Oldukça lüks bir kıyafet. Bu sadece tarikatın değil, rahibenin ailesinin de zenginliğini yansıtıyor. Gelin şimdi de buradaki çocuk İsa hakkında konuşalım. Gözlerimize oldukça tuhaf gelebilir çünkü bu bir heykel. Hatta neredeyse oyuncak bebek gibi. Elinde bir asa tutuyor, güzelce giyindiğini de görüyoruz. Başında ise mücevherler barındıran altın bir taç bulunuyor. Çocuk İsa heykelleri genellikle gerçek çocukların yansıması olarak düşünülmüştür. Anne içgüdülerini izleyiciye aktarmak için kullanılmıştır. Tabii bu Batı Avrupa'da da gördüğümüz bir gelenek ve ayrıca çocuk İsa figürlü bu oyuncak bebekleri giydirmek de mümkündü. Hatta bu figürler tarikatın zenginliğiyle de ilişkilendirilmiştir ki bu portrede kimi gördüğümüz göz önüne alındığında bu gayet mantıklı bir açıklama. Rahibe ayrıca tesbih tanelerinden oluşan çok uzun bir zincir de takmış. Aşağı doğru inersek burada rahibenin adını belirten ve tarikata girdiği tarihi söyleyen ayrıntılı bir açıklama görüyoruz. Açıklama bize rahibenin seçkin sınıftan iki kişinin meşru kızı olduğunu ve anne babasına Don ve Donya şeklinde hitap edildiğini söylüyor. Bu ünvanlara bakarak rahibenin anne babasının toplumsal hiyerarşide çok yüksek bir yerde olduklarını anlıyoruz. Ayrıca rahibenin yeminini nerede ve ne zaman ettiğini de açıklıyor. dört Temmuz bin sekiz yüz. Rahibe ayrıca çok lüks uzun bir mum tutuyor ve bu mum Meryem Ana, bakirelik, sevgi ve evlilikle ilişkilendirilen gül ve karanfillerle süslenmiş. Bu gösterişli imgeler bütünü rahibenin taktığı muazzam taçta ve pelerininin iki ucunu birbirine bağlayan mücevherlerde de görülüyor. Taç hakkında not edilmesi gereken bir başka şey ise tacın hem Hazreti İsa'nın başına takılan dikenli taca hem de Meryem Ana'nın ölümünden sonra cennette taçlandırılmasına atıfta bulunması.
Ve karşımızda kırmızı, mavi, beyaz, soluk kahverengi renklerin birleşimi ile oluşan bu hoş eser duruyor. Çizim konusunda bir nevi güç gösterisi olan bu tablonun yanı sıra Guadalupe'li Maria için önemli bir ana tanıklık ediyoruz. Tabloda doğrudan bize bakan bu kadına kapılmamak imkansız. Dünyevi yaşamdan vazgeçmek için dış dünyaya kapalı bir manastıra girmek üzere olan bir kadın bize bakıyor. yirmi birinci yüzyılda bile bu tablonun bize oldukça çekici gelen bir yanı var. Çok genç yaşında hayatı değişmek üzere olan bir kadın.